Eskişehir Teknik Üniversitesi ile Türk Havacılık ve Uzay Sanayii arasında lisansüstü eğitim alanında işbirliği protokolü imzalandı. yirmi altı Temmuz iki bin yirmi iki Salı günü TUSAŞ Genel Müdürlük binasında yapılan imza töreninde Eskişehir Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Tuncay Döğeroğlu ve Türk Havacılık ve Uzay Sanayii Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil'in yanı sıra ESTÜ Lisansüstü Eğitim Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Murat Tanışlı, TUSAŞ Akademi Başkanı Profesör Doktor Ahmet Pınarbaşı, AR-GE Direktörü Profesör Doktor Erdal Çelik, TUSAŞ Lisansüstü Eğitim Programları Şefi Doktor Emre Doruk, Mühendislik Eğitimleri Müdürü Doktor Serhat Gül, TUSAŞ Üniversite İlişkileri Müdürü Süleyman Demir de hazır bulundu. Üniversite Sanayi İşbirliği'nin geliştirilmesine katkı sağlaması yönünden önem taşıyan protokol ile Eskişehir Teknik Üniversitesi, Türkiye'deki altı üniversite arasındaki yerini aldı. Türk havacılık ve uzay sanayinde çalışan mühendislerin malzeme ve imalat konusunda kendilerini geliştirmelerine katkı sağlayacak olan yüksek lisans doktora programı ile aynı zamanda yeni nesil malzemelerin ve ileri imalat tekniklerinin de geliştirilmesi sağlanacak.